Bipolar bozuklukta ve diğer tüm psikiyatrik hastalıklarda damgalama ve yanlış söylemler hasta ve hasta yakınları için çok önemli yer tutmakta. Damgalama genellikle toplumun psikiyatrik hastalıklara karşı olan eğitimsizliğinden ve bilgisizliğinden kaynaklanmakta olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilmedikleri için çok ön yargılı ve çok kolay damgalayabiliyorlar. Biliyorsunuz bipolar bozukluğun yıllar önceki ismi manik depresifti ve insanlar çok kolaylıkla hastalık hakkında hiçbir şey bilmeden, hiç bilgi sahibi olmadan biraz hareketli olduğunda manik misin, bugün manik misin ya da depresyondayım gibi aslında hastalıkla hiç alakası olmayan ve hastayı, hasta yakınlarını da çok rencide eden ve basite alan, konuyu basite alan söylemlerde bulunabiliyorlar ve bu toplumun bütün kesimlerinde görülebilen bir şey. Özellikle bipolar bozuklukta diğer bütün psikiyatrik hastalıklarda olduğu gibi tanı almak ve bu tanıyla yaşamak çok kolay bir şey zaten değil. Bunun yanı sıra toplum tarafından dışlanmak, hoş görülmemek, söylemlerle damgalanmak, ön yargıyla yaklaşılmak hasta ve hasta yakınları açısından oldukça rahatsızlık verici bir şey. Ve bu damgalama hastalarda genellikle sosyal izolasyona sebep olabiliyor. Kendilerini damgalıyorlar, daha da önemlisi. Ondan da önemlisi <clears throat> tedaviyi bırakabiliyorlar. Toplumun bu damgalamayla ilgili olan bu yanlış söylemlerinin düzelmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü ben de bipolar bozukluk hastasıyım ve 35 yıldır bu hastalıkla beraber yaşıyorum. Bu konuda da özellikle yazılı ve görsel basına çok büyük rol düştüğüne inanıyorum. Çünkü dizilerde, filmlerde çok rahatlıkla bipolar karakter, şizofren karakter kullanabiliyorlar ve bunlarla ilgili tıbbi hiçbir altyapısı olmayan roller biçebiliyorlar ve dolayısıyla toplumun bir bilgisiz diğer kesimleri bu hastalıklar hakkında ve bu kişiler hakkında çok büyük yanılgılara düşüyor. O nedenle ben medyanın bu konuda çok önemli bir yeri olduğuna inanıyorum.
Bu damgalama tamamen eğitimsizlikten ve ön yargılardan kaynaklanıyor. Bunu zaman içerisinde değişebilmesi de çok mümkün. Bana göre biraz hoşgörü, biraz anlayış, söylemlerde değişiklik, bilgisizce yapılan söylemlerin karşıdaki insanın hayat boyu yaşamak zorunda olduğu bir hastalık olduğu gerçeğini düşünmek ve psikiyatrik rahatsızlıkların da diğer tüm rahatsızlıklar gibi olduğunu kabul etmek. Yani çok kolay bir şekilde bipolar mısın kardeşim, bugün manik bir günümdeyim, depresyondayım gibi söylemleri kullanmamak, bu söylemlerin altında gerçekten bu insanların ömür boyu uğraştığı hastalıklar olduğunu bilmek ve söylemleri buna göre değiştirmek bence çok kıymetli. O yüzden diyorum ki öyle söyleme.